Şöyle bir soru gelmiş bize. Kalabalık ailelerde köpeklerin eğitimi zor olur mu? Şeklinde bir soru. Şöyle, tabii kişi sayısı arttığı zaman herkesin köpeğe karşı olan davranışları da değişebilir, farklılık gösterebilir. Buradan da evimize gelen bir bebek köpeğin haliyle daha öğrenme aşamasında, haliyle evinizin kurallarını öğrenecek. Nasıl öğrenecek? Hata yapacak. Sizler onun sahipleri hata yaptığı noktalarda uyaracaksınız ki bu hatalar alışkanlık olmasın. O da yanlışı doğruyu anlayacak. Yani uyardığınız şeyin yanlış olduğunu anlayacak. Doğru yaptığı zaman da ödüllendireceksiniz. Onun doğru olduğunu anlayacak ve doğrular üzerinden devam edecek. Eğer çok inatçı da bir ırk değilse. Süreç bildiğimiz gibi böyle işliyor. Fakat ailede çok fazla kişi varsa aslında fazlalığın da çok önemi yok. Önemli olan istikrarlı davranılıp davranılmadığı. Özellikle çocuklar daha fazla ödül vermek, daha fazla sevgi göstermek yönünde oluyorlar köpeklere. Hatta bu hata yaptıklarında da çok değişmiyor. Hata yapsalar da en fazla uyarmak yerine tepkisiz kalabiliyorlar. O yüzden de biraz daha kalabalık ailelerde işimiz zorlaşabiliyor. Yani köpeğin doğruyu ve yanlışı ayırması normal daha az kişinin olduğu ailelere nazaran biraz daha süreç uzayabiliyor. Burada aslında gene iş bizde bitiyor. Ailenin kalabalık olması tabii ki bir dezavantaj ama eğer aile bireyleri bu konuda bilinçli davranırlarsa, e, hatalar nedir, ev içi kurallar nedir, bunları bilirlerse ve e, bir köpeğimiz ev içi kuralların dışına çıktığında herkes aynı tepkiyi gösterirse, herkes tepki gösterirse veya doğru bir şey yaptığında herkes onu e, biraz daha ödüllendirirse, biraz daha sevgi gösterirse, yani sonuç olarak biraz daha herkes aynı tarzda davranırsa aslında kalabalık olmanın dezavantajını biz çözmüş oluyoruz. Ama birisi kızarken en çok yapılan hata nedir? İşte e, köpek bir hata yaptı, biz kızıyoruz. İşte tuvaletini gitti, mutfağa yaptı, ortaya yaptı. Biz ona kızarken birisi, diğer bir birey işte kızma deyip de onu kucağına alıp da sevmeye başlarsa o zaman köpeğimiz burada sadece kişiden korkmaya başlar. Yaptığının bir hata olduğunu algılamaz. Sadece kızan kişiye karşı biraz daha çekingen olabilir. Biraz daha hatadan dolayı değil de o kişinin daha fazla tepkili bir insan olduğunu düşünebilir. O yüzden birimiz çocuklarda da aynı olduğu gibi evin bir bireyi kızarken öbürü onu kucağına almayacak, sevmeyecek. Toplu bir şekilde, istikrarlı bir şekilde aynı şeylere, aynı tepkileri gösterirsek evin kişi sayısının fazla olması eğitim açısından da bir dezavantaj olmaktan çıkacaktır.